Evet arkadaşlar. Deve sinirlendi. Puçi satan abimizi görüyorsun.
Yapıyor adam deveyle.
Gülüyorlar. Evet. Ya bütün görüntümü bozdular ya.
Ha bak papyrus satıyor adam bak. Hakan abi. Aa elli Türk lirası.
Bizim
Helal olsun dayı sana. <laughs>
dayı bizim Türk olduğumuzu anladı, kaçın.
Ha, elli Türk lirası. Dayı bizden on liraya alma.
Bedevi pazarları. Evet arkadaşlar. iki bin on iki yapımı bir mısır taşı. <laughs> He, çek.
Aa bak şu heykel aslında orijinali şey yurt dışında. Mısır şeyde.
Hangisi?
Şurada var mı? Şu. Evet gel gel şöyle gidelim. Sfenks'e gideceğiz ya.
Ben şu tarafı bir çekeyim bir. Ha, tamam yeter ya. Evet arkadaşlar, bu kadarlık bu kadar yeter.
Aa Nefertiti'yi buldum.
Nerede Nefertiti?
Daha karşıda.
Karşıda.
Oğlum yürü lan yürü.
Nefertiti. Ha o mu? Hemen zoom yapalım. Nefertiti.
Ali.
İşte Nefertiti'yi buldum.
O Nefertiti'nin sırrı.
Aha.